MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Yunanistan'ın Doğu Akdeniz ve Ege'de Türk uçaklarına yönelik tacizlerini provokasyon olarak değerlendirdi. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli 30 Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle bir mesaj yayımladı. Bahçeli mesajında Yunanistan'ın Doğu Akdeniz ve Ege'de gerilimi tırmandırıcı tacizlerine tepki gösterdi. Türk jetlerine Girit Adası'nda konuşlu S-300 hava savunma sistemi aracılığıyla radar kilidi atılmasının ileri düzeyde bir provokasyon olduğunu belirtti. Bahçeli, Türkiye'nin S-400 hava savunma sistemine tepki gösterip yaptırım kararlarını uygulamaya geçen Amerika'nın Yunanistan'ın S-300 hava savunma sistemine sessiz kalması tam ve tek anlamıyla çifte standarttır dedi.